Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile İsviçre'nin Cenevre kentinde yüz yüze görüşmesinin ardından basın toplantısı düzenledi. Basın toplantısının ardından kürsüden ayrılan Biden'a, kapıdan çıktığı sırada bir muhabir, "Putin'in davranışlarını değiştireceğine sizi ne bu kadar inandırıyor?" diye sordu. "Benim böyle bir güvencem yok, neler oluyor, neden hep böyle yapıyorsun?" diyerek muhabire bağıran Biden, muhabire, "Ben ne zaman böyle bir şey söyledim?" dedi. Vücut dilinden sinirlendiği ve gergin olduğu anlaşılan Biden muhabire, Putin ile ilgili olarak, "Ben dedim ki, davranışlarını değiştirecek şey, dünyanın geri kalanının onlara tepki vermesi ve dünyadaki önemlerini azaltmakla olur," ifadelerini kullandı. "Bir güvence değil, sadece gerçekleri söylüyorum," dedi. Muhabirin ısrarla Putin'in daha önce değişmediğini ve Biden'ın bu şartlar altında görüşmeyi nasıl yapıcı olarak değerlendirdiğini sorması üzerine Biden muhabire, "Eğer bunu anlamıyorsan yanlış meslektesin," dedi. Konferansın ardından Amerika Birleşik Devletleri dönüş için başkanlık uçağına binmeden evvel Biden, muhabirden özür diledi. Biden, "Çabuk sinirlendiğim için özür dilerim. Asla pozitif sorular sormuyorsunuz," dedi. Muhabir ise sorduğu sorunun doğru olduğunu belirterek, "Putin görüşmenin ardından basın konferansında eleştirildiği şeylerin bir kısmını tekrar yaptı," ifadelerini kullandı. Biden ise "Buraya yapmak için geldiğim şeyi yaptım," dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.